Merhaba çocuklar. Hayat Bilgisi dersindeki bugünkü konumuz milli gün ve bayramlarımız. Bir hazırlık sorumuz var, ona bakalım. Milli bayramlarda neler hissedersiniz? Söyleyiniz demiş. Milli bayramlarla ilgili bilgileri beraber okuyalım. Burada bir fotoğraf var. Her yer süslenmiş. 29 Ekim'de Cumhuriyet ilan edilmiştir. Böylece ülkemizin yönetim şekli değişmiştir. Bu nedenle her yıl 29 Ekim gününü 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı olarak kutlarız demiş. Bu milli bayramları okulun açıldığı Eylül ayından itibaren sıralanmış. Normal tarihler buna göre değil. Onları daha sonra ben size anlatırım. Burada 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı var. Devletimizin yönetim şekli Cumhuriyet olarak değişmiştir. Onun için 29 Ekim'i Cumhuriyet Bayramı olarak kutluyoruz. Daha sonra Nisan ayına geliyoruz. Burada çocuklar var. 23 Nisan Büyük Millet Meclisimizin, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğu ve ulusumuzun yönetme yetkisini kullanmaya başladığı gündür. 23 Nisan'da Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutluyoruz. Ve Atatürk de bugünü daha sonra çocuklara armağan etmiştir. Üçüncü bayramımız 19 Mayıs. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı tarih. Her 19 Mayıs günü de biz 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutluyoruz. Atatürk bu bayramı daha sonra gençlere armağan etmiştir. Bir dördüncü bayramımız da 2016'dan itibaren kutladığımız 15 Temmuz. 15 Temmuz'da devletimize ve milletimize karşı hain kişiler tarafından bir saldırı girişimi yapılmış. Bu saldırı Türk milletinin cesareti ve dik duruşuyla önlendi. Bu nedenle de her yıl 15 Temmuz'u Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutluyoruz. Ve son milli bayramımız da 30 Ağustos'ta kutladığımız Zafer Bayramımız. 30 Ağustos'ta Dumlupınar'da Mustafa Kemal'in yönettiği Büyük Taarruz'u anmak için her yıl 30 Ağustos günü 30 Ağustos Zafer Bayramı olarak kutluyoruz. Bu Kurtuluş Savaşımızın son savaşlarından bir tanesi Büyük Taarruz. Daha sonra Yunanlıları İzmir'e kadar kovalıyoruz. Oradan denize döküyoruz. Ve bu işte o Büyük Taarruz'un başladığı gün olan 30 Ağustos'ta başlamış.
Bunu da biz bayram olarak kutluyoruz. Şimdi burada yazacağımız yer, bağımsızlığımıza kavuşmak için birçok savaş yaptık. Büyük zaferler ve başarılar kazanarak Cumhuriyeti kurduk. Bu yüzden geçmişte milletçe yaşadığımız bu önemli günleri milli bayram, milli gün olarak kutluyoruz. Neymiş milli bayramlar? Bunlarmış. Milletçe yaşadığımız önemli günlermiş. Satırbaşı, milli gün ve bayramlar ulusça kutladığımız, birliğimizi ve beraberliğimizi arttıran özel günlerdir. Milli gün ve bayramlarda ortak sevinç, coşku ve gurur duyarız. Böyle günlerde evlerin balkonlarına bayraklar asarız. Okuldaysak sınıflarımızı süsleriz, okulumuzu süsleriz. Okullarda törenler yaparız, şiirler okuruz. Başta Mustafa Kemal olmak üzere bu vatan için canını vermiş bütün şehitlerimizi bu bayramlarda gururla anarız. Böylece bize emanet ettikleri vatanımızın değerini daha iyi anlamış oluruz. Burada etkinlikler var. Bir bakalım. Milli bayramlarla ilgili şarkılarımızdan bir tanesini seçip aşağıya yazınız, sınıfça söyleyiniz demiş. Bunu işte o 5 tane milli bayramlarla ilgili bir şiir bulalım. Daha sonra buraya yazalım. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına da Y yazın demiş. Milli bayramlar kültürümüzü yaşatmamızı sağlar. Evet, bu doğru. Buna D yazıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı günü 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlarız. Bu da doğru. Buna da D yazıyoruz. Her yıl 30 Ağustos'ta Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarız demiş. Biz 30 Ağustos'ta niye kutluyoruz? Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. Bu yanlış. Buraya Y yazdık. Atatürk'ün Samsun'a çıktığı günü Zafer Bayramı olarak kutluyoruz. Hayır, Samsun'a çıktığı günü 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutluyoruz. Bu da yanlış. Her yıl 15 Temmuz'da Demokrasi ve Birlik Günü'nü kutlarız. Bu da doğru. 3 ve 4 yanlış, diğerleri doğru. Değerlendirelim'e bakalım. Milli bayramlarda okulunuzda ve sınıfınızda hangi hazırlıkları yaparsınız anlatınız demiş. Okulumuzda ne yapıyoruz çocuklar? Milli bayram okulumuzu süslüyoruz değil mi? Sınıfımızda süslüyoruz. Daha sonra programlar hazırlıyoruz. Şiirler, şarkılar, oyunlar, rontlar yapıyoruz. Ve daha sonra bunları okul bahçesinde sergiliyoruz. Evet, dini bayramlara geçmiyoruz. İyi günler.